Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Alev Alatlı'nın eserlerini görsel hafıza teknikleriyle kodlayıp öğreneceğiz. ALEV ALATLI. Bunca çevre felaketinden sonra Yaseminler tüter mi hala endişesiyle dünya nöbeti tutan çevreciler, orada kimse var mı bize katılın çağrısı yaparlar. Doğanın yok edilmesine hayır diyebilmeli insan düşüncesinde olanlar, şimdi değilse ne zaman diye kendilerine sorup onlara katılır. Çevrecilerde N U K Türkiye temsilcisidir. Katılım yüksek olunca raporuna "Okey Musti, Türkiye tamamdır." Burada kabus bitti. Rüya gibi bir Eylül yaşanıyor yazar. Aydın despotizmi, insanlığın kaderi bu, teknolojiden dönüş olmaz. Gogol'ün izinde yürümeye devam edilmeli der. Çevreciler işkenceci, kadere karşı koymak için birlik olup, aydınlanma değil, merhamet istiyoruz diyerek baskıya direnirler. Sonunda aydınların her biri gelip çevrecilerin temsilcisine "Ey uhnem, ey uhnem, vallahi kurda yedirdin beni, pes ediyoruz" derler. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz eserleri ve türlerini hızlıca tekrar edelim.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.